Biz gidiyoruz. iki Ocak iki bin on yedi'den
Bir... Saat üçe on var.
gecenin köründe merhaba. Acıbadem'e gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz. Ondan sonra Demir'i doğuracağız, geleceğiz inşallah.
Demiri almaya gidiyoruz.
Şuradan gidecektin aşkım, yanlış gittin.
<laughs> Boş ver ya, uzattıralım yolu. Ben Serhan.
Ben Özgen.
O zaman vlogumuz başlasın. Bizim için özel bir vlog olacak. Çekebilirsek tabi.
Devamı gelirse ne ala.
Bugün iki Ocak, şu an saat üçe, sabah üçe on var. Demir'in gelişi için evet, bu rahat rahat gidiyoruz çünkü hani şu an sancı falan yok.
Demir Bey'i doğurmaya gidiyoruz.
Sancı almaya gidiyoruz aslında.
Keşke sancımız kendisi gelseydi ama kırk bir hafta olunca artık doktorumuz suni sancı verelim, başlatalım doğumu dedi. Olmazsa da artık Allah büyük, sezeryan mı olur ne olur bilmiyorum. Allah'ın izniyle inşallah normal normal doğuracağız.
Hadi hayırlısı o zaman. Demir, görüşürüz.
Hadi oğlum görüşürüz.
Hadi. Evet, Nuray teyzem geldi, annem geldi, biz varız. Gece üçü beş falan geçiyor.
Pek bir şey olmayacak ama Serhan'ı yalnız bırakmadığınız iyi olacak.
Acıbadem'e geldik. Acil.
Sana.
Özel bir gün yani bugün. Senin yanında olmamız gerekir.
Olur mu yani, siz söylememenize kızdım zaten.
Biz söyledik de günler biraz şey oldu.
Şuradan geçelim. Anne olacak.
Kendi de yalnız.
Kilitlediniz mi arabayı?
Olacağız.
Kilitledim.
Tamam. Hadi biz giriş yapıyoruz, sonra devam ederiz. Evet, şu an yatışa kolunda yolu açmışlar.
Demir seni bekliyorum ben.
Birazdan Suni'ye geçecekler, değil mi?
Belki kendisi gerek kalmaz belki dermişim.
Suni aşamasını.
Hala umudum var, düşünsene.
Yok yok, o tembel.
Biraz artık geç. Sony yiyince gelecek inşallah hemen.
Biraz.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Şurada da kendileri şimdi. Öyle. Hadi el salla bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay. Burada da babaanneyle
Biz de bekliyoruz.
Biz de heyecanla
Teyze.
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 teyze babaanne bekliyoruz.
<laughs>
Ben de buradayım. Bekliyoruz.
Hayırlısıyla inşallah.
Hadi görüşürüz.
Evet, şu an Özgen suni sancılara başladı. Ufak ufak
Suni sancılar çekiyor.
suni sancılar çekiyor. Özgen orada esniyor.
Gecenin kaçı?
Dört buçuk falan olması lazım. Evet, böyle ufak ufak ve bayağı bir süreç olacak. Bir beş altı saat sürer herhalde. Neyse, ufak ufak gösterebilirsek göstereceğiz bu süreçte.
Çok soğuk. Bir an önce gelsin.
Nasıl gidiyor?
Yorucu.
Şu an saat altıyı geçti herhalde, bakayım.
Hmm.
yediye çeyrek var ya.
Ah. Epidural istiyorum. Ah.
Evet, epidurali bağladık sonunda Özgen'e. Biraz daha rahatlayacak inşallah. Yatıyor kendisi. Ay. Şu an mutlu sona az kalmış.
Yorgunum.
Yorgunluk, bitkinlik az kaldı ama anne olacaksın.
Evet.
Demir yolda. Evet. Ben de baba olacağım. Bakalım.
Hemen gelebilirler.
Geliyor aşkım, az sonra anne olacaksın. Hadi bakalım. İyi misin? Oğlumuz geldi, Demir geldi. Canım karım, başardım.
Çekme çekme sadece.
Tamam.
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 Nasıl geçiyor?
Çok Tamam, koyabilirsin abi. Oğlumuz oldu aşkım.
Teşekkür ederim sayenizde.
Süpersin maşallah sana.
Demir de süper. Bir zafer işareti. Başardım. Allah'ım çok şükür başardım. Başardım Allah'ım. Allah'ım.
iki Ocak doğum oldu değil mi?
Aynen. bir otuz beşte doğdu. Şimdi odaya çıkıyoruz. Odaya çıkıyoruz. Özgen her şey tamam. Evet, artık baba olduk.
Canım geçmiş olsun. Çok iyiydin. Çok dayandın.
Ay, çok güzel bir doğum oldu.
Allah sağlıkla inşallah. Evet inşallah çok iyi oldu.
Canım benim, tebrik ediyorum size de, Allah tamamını erdirsin
Sağ ol Çiğdem yenge, hoş geldin.
Çok şükür gitmiş demir.
inşallah.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım Allah inşallah.
Bir ferahlık vardır herhalde karnında.
Çok rahatladım ya.
Şey gibi mi? Soda içip böyle geğirirsin, <laughs> öyle bir rahatlık mı?
Şey, telefonla yapmışlar.
Oğlum gelmiş.
Özgen Demirkoparan.
Evet.
Dedeni ziyaret.
Ne diyeyim? İşte doğumumuzu yaptık, gidiyoruz.
Az kaldı. Gitmeden önce sünnetini yapacağız.
Oğlumuzu aldık kucağımıza. Sünnet yapacağız mı? Bilmiyorum, emin değilim.
E söyledik, ameliyathaneye ayarlayacaklar.
Bilmiyorum, ben emin değilim.
Evet, Demir olan geldi. Kendisi burada acıktığı için sızlanıyor. Evet oğlum, hoş geldin aramıza. Biz baba olduk. Sen de yeni buraya geldin. iki bin on yedi, iki Ocak iki bin on yedide saat bir otuz beşte Acıbadem, Kadıköy Acıbadem Hastanesi'ndeyiz. Az önce fotoğraf çekimlerimiz oldu. Dilan Polat hanımefendi geldi, çektiler ve bitti, gittiler az önce. Çıkacağız hastaneden, az kaldı. Bu süreçte bu günümüzü anlatan ufak bir özet video çekmiş olduk. Bu bizim için önemli bir gündü ve bunu kayıt altına almak istedim. Sonuçta bu bizim hayatımızın filmi, değil mi? Evet, Demir Efendi büyüyünce belki izlersin. O zaman benden sana da selamlar.